Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. 20 yıldır yaptığım orijinal dondurma tarifimi paylaşıyorum. Tencereye günlük pişirdiğim sütü aldım. Şu anda süt soğuk. Toplam 1 litre süt kullandım. 1 su bardağı şeker kullanacağım ama birazını ayırdım. Şeker ve sütü güzelce karıştırıyorum. Burada gerçek salep var. Dondurmayı gerçek saleple yapacağız. Aktarlardan alabilirsiniz. 1 yemek kaşığı silme salep yeterli olacaktır. Topaklanma olmasın diye şekerle beraber karıştırıyorum. Süte yavaş yavaş ilave edip diğer elimle de karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle topaklanma olmadı. Tencereyi ocağa aldım. Bu şekilde orta ateşte savura savura sütün kaynamasını bekleyeceğim. Savurmamın sebebi salep kokusunu dağıtmaktır. Finalde sakız gibi dondurmamız olacak. Görmüş olduğunuz gibi süt artık kaynadı. Ocağın altını kıstım. 5 dakika daha kaynatacağım. Bu süreçte karıştırmaya devam edeceğim.
Tencereyi artık ocaktan indirdim. Süt soğuyana kadar ara ara bu şekilde savurmaya devam edeceğim. Savurma işlemini 3 dakikada bir yaparsanız çok güzel olacaktır. Salep artık soğudu. Buzluğa kaldırıyorum. Kepçeyi artık çıkartıyorum. Karıştırıcıyı bırakıyorum ve ağzını da kapatıyorum. Buzluğa koyduktan 1 saat sonra çıkartıp karıştırıp tekrar koyacağız. Ve bu işlemi 5 defa tekrar edeceğiz. Aradan 1 saat geçti ve buzluktan çıkarttım. Güzelce karıştırıyorum. Ne kadar iyi karıştırırsanız o kadar güzel olacaktır. 1 saat olmasına rağmen gördüğünüz gibi kıvam almadı. 3-4 dakika karıştırdım ve ardından tekrar buzluğa kaldırdım. Buzluktan çıkarttıktan sonra ne kadar iyi karıştırırsanız o kadar güzel lezzetli dondurma olacaktır. Artık sabah oldu. Ben karıştırma işlemini 5 defa tekrarladım. Karıştırma işlemini bıraktım ve sabah oldu. Şimdi dondurmayı dövmem gerekiyor. Çünkü sakız gibi olacak. Buzluktan çıkarttıktan sonra çok sertse biraz yumuşamasını bekleyebilirsiniz. Şu an size dövmeden önceki halini göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buzlu, çünkü içinde hava var. Onları şişeyle döverek yok edeceğim. Ve sonrasında sakız gibi dondurma olacak.
Bir taraftan karıştırıyorum, bir taraftan dövüyorum. Bunu en iyi şişeyle yapabilirsin. Ben maden suyu şişesi kullandım. Dövdükçe sakız gibi olacaktır. Lütfen bu işlemi yaparken seri olalım. Şu anda isterseniz yiyebilirsiniz. Dövdükten sonra kıvam alması için biraz daha buzdolabına koyacağım. Gerçek dondurma bu şekilde yapılıyor. Gördüğünüz gibi sakız gibi oldu. Artık kıvam aldı. Şimdi servis yapıyorum. Eğer çok donduysa dondurmanız biraz bekletebilirsiniz. Kesinlikle buz yok. Gerçekten şahane oldu. Tabii bu gerçek salep kullandığımız için. Daha birçok çeşitlerini yayınlayacağım. Bu dondurmayı 2 gün içerisinde tüketmenizi öneriyorum. Buzlukta daha fazla kalırsa lezzeti gider. Porsiyonlar halinde buzluğa koyabilirsiniz. Her buzluktan çıkarttığınızda dövüp yemenizi tavsiye ediyorum. Bu tencereyi birkaç defa dövebilirsiniz. Dövdükçe kalitesi artacaktır. Görmüş olduğunuz gibi şahane dondurma oldu. Katkısız ve doğal.
Bu geri kalan dondurmayı tekrar buzluğa koyacağım. Yemek istediğimiz zaman tekrar dövüp servis edeceğim. 20 yıldır bu şekilde yapıyorum. Gerçekten şahane oluyor. Yine açıklama kısmına yapılışını tek tek yazacağım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.